Alalım.
Ciao buono, Giornata come stai?
Buyurun.
Nasılsınız efendim?
Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş, hoş geldiniz. Size de bir saray bastırayım mı? Yer misiniz?
Yo yo yo, bizler Sahra istemiyoruz.
Niye? Güzel. Bizde çok var. Vereyim bir tane.
Yo yo yo, bizler toprakları genişletme derdindeyiz.
E, biz de.
Ondan sonra saraylara layık olacağız.
Biz de. Yani biz de daha fazla saray basmak için toprak istiyoruz. Balkan politikanız nedir?
Balkan politikası konusunda açıkçası sadece bir ülkeyle anlaşmak istiyoruz. Ve küçük ülkelerle bizim işimiz yok.
Valla Balkanlar mevzusu çok karışık. Balkanlarda bir hayli devlet fazla var ve bu devletlerden bazıları bir hayli rakipleri tarafından çekişme içerisinde. Yugoslavya'nın ve Avusturya'nın, aynı zamanda Bulgar'ın ve Yunan'ın olduğu gibi. Hatta Arnavutluk bile bazen baş kaldırabiliyor insanlara. Değil mi?
Bizler açıkçası Balkanları ortadan ikiye bölmek istiyoruz.
Valla duyduğuma göre Sovyetler de beni ortadan ikiye bölmek istiyormuş.
Ve Sovyetler bir parça avradan ibarettir. Kendi ordularına da güvenemeyenler sizleri mi tehdit ediyor?
Ama korkutuyor. Boş da olsa.
Efendim, oradaki Bükreş petrolleri tabii ki aptal Bolşevikleri kaptıracak değiliz.
Valla Bolşevikleri ben ben de sevmiyorum ama şimdi yarın bugün gelirse ki derse ki lan Çarlık toprakları falan, çünkü bu adamlar bundan daha öncesinde Polonya'ya da aynı şeyi yaptı. Yaptı. Savaştılar yani. Adam savaşçı. İster yarın bugün.
Geçmiş geçmişte kaldı. Sizler geleceğe odaklanmalısınız. Yaptıkları hatalar altında boğulacaklardır kendileri.
Ben de aynı şeyi temenni ediyorum.
Ak kendisi bütün orduyu tasfiye etti.
Kınıyorum.
Hangi orduyla sizi aldırmayı planlıyor acaba? Koskoca Avrupa'nın ordusu burada doğururken.
O harbi orduyu evet. Orduya çok ciddi zararlar verdi. Vermeye de devam ediyor gibi. Bakalım. Peki çok kritik bir sorun var.
Buyurun.
West Banat ve Vojvodina düşer mi?
Tabii ki düşer. Bunlar konuşulmaya bile gerek olmayan konular olduğunu düşünüyoruz.
Çok güzel. İçimi rahatlattınız.
Bir Führer'le görüşmem gerekiyor.
Görüşmek üzere.
Elvedaci. Grazie.
Görüşmek üzere.